Allahu Teala ne yaptı o hizmet edenlere? Onlara meleklerine karşı onlarla övündü. Sen Allah'ın yolunda olursan, onların meclislerinde olursan, onların meclislerini dışarıdaki bir yemeğe, içmeye, gezmeye, tozmaya, tamam, sen değiştirirsen, evde dinlenmeye değiştirirsen onların sofrasından bir şey alamazsın. Öyle üç kere ayda işi gitmekle, gelmekle bu iş olur mu? Olmaz. Memur da olsan işten atarlar, işçi de olsan ustabaşı patron atar, değil mi? Öyle kafana göre gidip geleyim dersen bu iş olmaz. Bak ne yapmış Allahu Teala? Onları meleklerine övmüş. Siz beni zikrederseniz diyor Allahu Teala, ben sizi zatımla zikrederim. Siz beni daha hayırlı bir mecliste diyor zikrederseniz ben sizi daha hayırlı bir mecliste, işte meleklerime övdüm diyor ya, meleklerimle sizi zikrederim, onlara sizi överim diyor Allahu Teala.